Muhteşem ötesi bir merhaba. Bugün ikinci dersimiz Almanca'da ve sayıları birlikte işliyoruz. Direkt birle başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Burada fark ettiyseniz tekli sayıları normal bir şekilde söylüyoruz. Ondan sonra onlu sayılara geldiğimizde de önce tekli sonra onlu sayıyı söylüyoruz. Yani sağdan sola doğru okuyoruz. Mesela burada 23 ise 3, 20 diyoruz. 3 und 20. Tekli ve onlu sayının arasında da und yani ve kelimesini kullanıyoruz. 3 und 20 yani 3 ve 20 bu şekilde. 28'de de 8 ve 20 yani 8 und 20. Bunlar 30'dan sonra 100'e kadar hatta 1000'e kadar bu şekilde gidiyor. Ufak tefek değişiklikler var. Mesela burada 16 ve 17'de bakarsanız 6 neydi? 6. Burada 16 dediğinde S düşmüş oluyor. Aynı şekilde de 7 yani 7'de de E ve N harfi düşmüş oluyor burada. Geri kalan sayıların hepsi aynı. Sadece 11 ve 12 farklı oluyor bir de. Yani 11 ve 12. Bunlar sadece 11 ve 12'de farklı. 21, 22, 31, 32'de de aynı şekilde 1 und 20 diye devam ediyor. Onlu sayılarda da 10, 10, 20, 20, 30, 30, 40, 40, 50, 50, 60, 60, 70, 70, 80, 80, 90, 90 ve 100 de 100 demek. Şimdi burada şunu söylemek istiyorum. 30, 50 diye okumuyoruz. O şekilde yazıyor ama 50 diye okuyoruz. Yani G'yi hani C ve H eğer bir önceki dersimi izlediyseniz harfler diye orada göreceksiniz C ve H diye bir iki kelime var, iki harf var. Bu iki harfin birleşiminde H diye okunuyor. Yani 50 diye okunuyor burada da. 90, 30 bu şekilde.
Misal olarak devam edeyim. 30'dan sonra 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39 ve 40. Bu şekilde yani önce tekli sonra onlu sayıları söylüyoruz. Burada da tekrar misal vereyim size. 41, 42, 48, 55, 59, 67, 76, 88, 99. Bu şekilde. Yüzlere gelelim. Şimdi yüzlerde de hundert 100 demek. Ama 200, 300'de de hundert'ın önüne sadece 2, 3, 4 olarak ekleyerek devam ediyoruz. Mesela 100 hundert'tı. 200 200, 300 300, 400 400, 500 500, 600 600, 700 700, 800 800 ve 900 de 900. Şimdi biraz önce söylemiştim ya, tekli ve onlu sayıda sağdan sola doğru okuyoruz diye. Evet, o aynı şekilde devam ediyor ama yüzlü sayılara geldiğimizde önce yüzü söyleyip ondan sonra tekli ve onluyu söylüyoruz. Yani ilk önce yüz sayıları. Mesela hundert, hundert eins, hundert zwei, hundert drei, hundert vier, hundert fünf, 201, 210. Şimdi buraya dikkat edelim. 225. Yani 205 ve 20 diyoruz. 200 ve 5 20 gibi oluyor. 350. Şimdi de yine dikkat edelim. 598, 666, 999, 1000 ya da sadece 1000. Binli sayılarda aynı şekilde yüzlü sayılar gibi okunuyor. Mesela 2000, 3000, 4000, 5000, 6000, 7000, 8000, 9000, 10.000, 11.000, 12.000, 13.000, 14.000. Yüzlülerde de aynı şekilde devam ediyor.
110.000, 120.000, 200.000. Biraz önce yukarıda hangi sayının Almanca nasıl yazıldığını birlikte gördük. Şimdi kendimiz yazalım. 12 neydi? 12. 12. 13 neydi? Sağdan sola okuduğumuzda 3 ve 10. 13. 19'da sağdan 19 diyoruz. 9, 10. Sağdan sola 22. Burada 27 yine sağdan sola 27. 30. 30. 31 yine sağdan sola okuduğumuzda 1 und 30. 50, 50. 67 yine sağdan sola 7 und 60. Yine sağdan sola 6, 70 diyoruz. 6 und 70. Yine sağdan sola 8 und 80. 98. En basit sanırım bu. 100, 110 ve 111. Ve şimdi sırada da karşılığını sayı olarak yazıyoruz. Sieben. Sieben neydi? 7. 11, 11. 25, 5. Bu 25. 53, 53. 55, 55. 81, 81. 200. Dediğim gibi önce yüzleri sonra tekli ve onları yazıyoruz. 200. 49, 49. 6000, 700, 23. Ve son olarak 90.000, 90, 90 oluyordu. 1000, 90 bin, 800, 90.876. Sağdan başlıyoruz. 76. Yani 90.876. Burada 10 sayı olarak yazıyor ve buraya yazılı olarak şekilde yazmışlar ve biz hangisinin hangisine ait olduğunu birlikte bulalım. Ben direkt buradan okumu kullanmak istiyorum. 24 neydi? 24. 24. Yani bu buraya geliyor. Ondan sonra 19, 19. Nerede 19? Burada. Hemen en yakınımızdaymış. Onu da buraya yapıştıralım. Sonra 88, 88. 88. Bunu da buraya alıyoruz. 365, 365. 365. Bu da buraya bağlanıyor. Son ikiye geldik. 36, 36, 36. Bu da buraya bağlanıyor ve son sayımıza geliyoruz. 45. Sağdan sola. 45. Nerede 45? 45. Zaten tek kalmış. <laughs> Buraya bağlanıyor ve bu şekilde bitti. Bunları bildiğiniz takdirde bundan sonraki yüzlü, binli ve daha yüksek sayıları çok da rahat çözebilirsiniz. Bu sayılar size telefon numaranızı söylemek istediğinizde, tek tek telefon numaranızı söylerken, yaşınızı sorulduğunda yaşınızı söylerken ve sayıyla ilgili başka birçok bilgileri rahatlıkla verebilirsiniz. Sayıları bilirseniz tabii ki. Bu yüzden de harflerden sonra en önemli gelen ikinci konu sayımızdı. Arkadaşlar sayı videomun sonuna geldim. Bir dahaki videolarımda da görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın ve mutlu kalın.